Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, evimize, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok basit bir kek tarifi yapacağız. Hem yapımı kolay, fırın kullanmayacağız. Hem de herkesin yapabileceği çok lezzetli bir kek olacak. Şimdi oda sıcaklığında 3 tane yumurta var. Bunları koyuyorum. Bardak ölçümüz 125 ml bardaklar. Bir şekerim var. Bunu koyacağım. Şimdi bunu ikisini birlikte beyazlayana kadar mikserle çırpacağım bunu. Arkadaşlar yumurtayla şekeri tam 5 dakika bu şekilde mikserden geçirdim. Bakın kaymak gibi oldu. Bundan sonra artık şeyle devam edeceğiz. Kaşıkla devam edeceğiz. Bu adı üstünde su keki ve buharda pişireceğiz arkadaşlar. Bunun en özelliği bu. Yağımızı koyacağız. Aynı bardakla ilerliyoruz. Bakın 125 ml bardakla. Bir bardak suyumuzu koyacağız. Vanilya, kabartma tozu. 2 bardak unum var ama bir bardak daha alabilirim. Bakacağım. İkinci bardağı da koyuyorum. Arkadaşlar üçüncü bardağın da tamamını koydum. Bu da tam gelecek. Arkadaşlar kekin kıvamı bu şekilde olacak. Bakın. Bir bardak su, bir bardak şeker, bir bardak sıvı yağ ve aynı bardakla 3 bardak un. Şimdi bardaklarımı yağlayacağım. Dedik ya bunu buharda pişireceğiz. Biraz diplerine yağ gezdireceğim ve bardakları sallayacağım. Şu şekilde her tarafına gelmesi için. Evet.
2 kaşık sade koyacağım ben. Daha sonra kakaolu koyacağım. Onun üzerine de devam edeceğiz. Yarıya kadar koyacağız. Fazla değil. Arkadaşlar bir bölümüne de ıspanak püresi koyacağım. Bir tatlı kaşığı. Evet. Evet arkadaşlar, buna da bir yemek kaşığı pancar püresi koyacağım. Güzelliğine bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bu pancarlı olana bir tatlı kaşığı da un koydum. Bu da bilginiz olsun. Şimdi kakaolu olanı 2 çay kaşığı koyalım. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra tamamen hayal gücünüze bağlı. Şimdi ben o sadelerin üzerine pancarlıdan bir kaşık koyacağım. Evet, bunun üzerine biraz kakaolu ekleyeceğim. Bunun üzerine de ıspanaklı. Evet, tekrar kakaoluyla bitiriyorum arkadaşlar. Yarıyı geçmeyeceğiz.
Arkadaşlar keklerimiz bardaklara koydum. Dedim ya bunu buharda pişireceğiz diye. Şimdi tenceremin şeyine 1 litre su koyuyorum. Bardakların yarısına kadar olacak. Şimdi bardaklarımı yerleştireceğim. Tekrar birazcık daha su ekleyeceğim. Bu ölçüden 8 tane oldu arkadaşlar. Bir tanesi almadı. Bunu daha sonra pişireceğim. 8 bardak oldu. Şimdi birazcık su daha koyacağım. Bardakların yarısına kadar. Ocağımı açacağım. Tenceremi üzerine koyacağım. Bunun üzerine temiz bir peçete örtüp şu şekilde katlayacağım. Su kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. O şekilde pişirmeye devam edeceğim. Arkadaşlar kekimiz pişene kadar üzerine çok basit bir sos yapacağız. Yine aynı 125 ml bardaklarla 2 tane sütüm var. 2 yemek kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı kakao, 1 tatlı kaşığı nişasta. Buğday nişastası da kullanabilirsiniz, mısır da kullanabilirsiniz, fark etmez. Ocağıma alacağım. Yoğunlaşana kadar karıştıracağım bunu. Arkadaşlar kaynadı. Altını kısıyorum. Yine tekrar kapatıyorum. Bu da yeni kaynadı bakın arkadaşlar. Şimdi buna bir tatlı kaşığı lezzetlensin diye tereyağı koyacağım. Başka hiçbir şey koymayacağım, bu kadar. Çok koyu olmayacak. Çok güzel bir kıvamda oldu bakın. Arkadaşlar sosumuz oldu. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Kadife gibi oldu. Bunu soğumaya bırakıyorum şu an. Arkadaşlar şimdi size ne zaman pişti diyemeyeceğim. Buna kürdan testi yapacaksınız. Şu şekilde batıracağım. Kürdanınız temiz çıkıyorsa bu şekilde pişmiş demektir. Benim keklerim pişti. Elim dayanabilirse. Bakın çok güzel. Şimdi ben bir 2-3 dakika daha bekleteceğim. Daha sonra kapatacağım altını.
Arkadaşlar keklerimi ben ocaktan aldım. Şu an soğumaya bıraktım. Sosum da oldu. Şimdi biraz bir sıcaklığı bir geçsin. Daha sonra da sunuma geçeceğiz. Arkadaşlar kekler biraz soğudu. Bıçağı şu şekilde kenarlarına şu şekilde gezdirirseniz, şu şekilde yapmanız, bakın hala buharı çıkıyor. Güzelliğine bir bakın. Arkadaşlar bakın iç dokusuna hiçbir hamurlanma, hiçbir şey yok. Bu su keki arkadaşlar. Bakın. Daha hala sıcak. Siz bunu birazcık daha dinlendirirseniz bakın. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Ve çok basit. Evet arkadaşlar, bugün mutfağımızda su keki yaptık. Buharda pişirdik. Çok nefis oldu. Denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Bir de buna sos hazırladık. Sosunu da bu şekilde de tüketebilirsiniz. Çok güzel. Sosla tükettiğiniz zaman da böyle açık açık böyle şu şekilde de koyabilirsiniz. Şu şekilde koyup üzerine bunu kapatıp bu şekilde de tüketebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalımızda kalın. Bizi izlemeye devam edin. İyi seyirler diliyorum.